Selam millet, bugün zar zor kurulmuş bir RONAX devletiyle oynuyor. Bu devlet şimdi şöyle anlatayım. RONAXlı devleti Almanlara karşı zar zor kurulmuştur ama nasıl olduğu bilinmiyor. Berlin alanı var işte. Şimdi bizim amacımız bu yeni kurulmuş devleti dünyanın gücü yapmak. Almanlar Polonya'yı yok ettikten sonra hem Almanya'daki hem de Polonya'daki kişiler Almanlardan artık bıktığı için bu devleti kurmuşlar. Şimdi burada ilk önce Rusya ile ilişki. Rusya neden bu kadar güçsüz? Rusya bu kadar güçsüz değildir ya. Neyse. Boş ver. Nüfusu daha fazla, ondan ilişki geliştirelim yine. Şimdi yine buna dayanamayız. Yok, Almanya ile ilişki geliştirmeye de o bizim düşmanımız oldu. Tek yapacağımız saldırmazlık paktı. Çünkü zorlanabiliriz. Ve bu zar zor kurulmuş devletle dünyayı ele geçirmek amacımızdı. Bağımsız olmamız şu anda imkansız ama bir süre sonra zaten Almanya'dan daha güçlüyüz başladığımızda. Ve şimdi bu asimilasyonlar tamamladıktan sonra geri döneceğim ve çok güçlü olacağız. Çok fazla yayılacağımız için yönetime bayağı bir verdim. Evet, RONAXlı devlet altı en iyi çağlarından birini yaşıyordur. Bütün dünyaya bunu açıklıyoruz. Ve teknolojide de en iyi olmaya hazır. Bütün dünyaya hükmedecek bir devlet var. Tamam. Diğerleri oldu bakımı. Oldu bakımı.
Artık simsiyah bir şey olmaya da hazırız. Evet. Artık büyüdük ve güçlendik. Şimdi yapacağımız şey Danimarka'yı almak olabilir. Ya da Almanya'ya dalıp gücümüzü güçlendirmek. Şimdi biraz yatırımlarla geçecek bu bölüm ama yatırımlarla çok güçleneceğiz. İnanın. Aynen şimdi güçleneceğiz. 10.000 oldu falan çıkarabileceğimiz toplam. Ama ben bunu istemiyorum. Şu anda ekonomi istiyorum. Aslında nüfusta mı geçsek? Her şeyde birbirimize yakınız yani. Ondan onu geçmemiz biraz zor. Şimdi şu anda nüfuslarımız kapışıyor. Ama ekonomide de yakınımızda. Onu yakınımızdan bile geçirmememiz gerek. Hadi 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 hadi. Güçlü bir devlet. Şu anda onu geçmiş bulunuyoruz ama hala eşit gibi bir şeyiz. Ondan turları hızlıca atlayarak devam etmemiz gerek. Diğer bölümde çok güçlü olduğumuz için yatırım yapa yapa artık dünyanın gücü olacağız, göreceksiniz. Bir anda bütün dünyaya savaş açıyor. Şu anda bayağı 100 bin, 110 bin, 110 binlik bir fark attık. 110 binlik bir fark attık adama.
Ama o da ekonomide fark attı deme. Yok lan. Hiçbir şey de kendisini geliştirmiyor. Savaşma. Yok savaşmıyor da. Ne yapıyor bu? İlişki falan mı geliştiriyor diyeceğim. Yok. Ne yapıyor bu? Allah aşkına. Bir kişi açıklasın ya. Neyse. Zaten o da kendisini gelişmiyor yine. Yan yana gideriz ben 200 bin nüfus daha fazla olarak. O Belçika biraz yok olmuş. Belçika'dan bir şey isteyeceğim. Yanımda dev gibi bir devlet olmasını asla istemem. Sen gizlice savaş ilan et. Sen de gizlice savaş. Hadi. Belçika asıl önemli olan olacak. Belçika sen şu anda en önemlisin. Hayır. Brüksel'si yine al. Ya Belçika sen ne kadar vasıfsızsın. Allah aşkına. Hollanda bile sizden daha iyi be. Utanın kendinizden. Şuraya Almanya bile girse daha iyi. Bu kadar vasıfsız bir Belçika olacağım. Neyse. Ekonomiyi de arttırıyorum. Ve dediğim gibi artık biraz savaşsak mı ya? Hollanda sen askeri yerleşim son. Hayır dedi. O zaman biz de ilişki geliştiririz. İnşallah Rusya bize ilişki geliştirdim, ilişkimiz düştü. Tamam. Seninle de. 7.
Şimdi isteyelim bir de. Tamam. Bu ne? Oğlum adam askere erişim vermiyor. Ben şu altılara çıkalınca herhalde olur ya. Hadi hadi hadi. Hadi ilişki. Tamam. Şimdi verir misin? Hadi. Şimdi Yunanistan bizimle ilişki mi gelişti? Rusya? Hocam adam bizden daha, oyunun başında adam bizden daha güçsüzdü. Adam ne yaptıysa bir şey olmuş adam. Ne oluyor lan? Neden burası kolonize edilmemiş? Alo. Kolonize edin. Herkes birbirine girmiş. Ne oluyor? Etiyopya İmparatorluğu ya. Abi biz yokken dünyaya ne oldu? Yunanistan Türkiye'yi falan mı yok etti? Ne yaptı? Rusya. Abi ne yapıyorsun Allah'ını seviyorsan? Hadi Türkiye canlan be. Bir canlan. Bir Asi çıkar ya. Asi bak Asi. Asi Asi Asi. Hadi. Bu kadar. Yok. Biz gelelim. Şuradan olmaz. Buradan gidelim. Bakalım. Ya ben fazla oluyor ama bak. Bak. Fransa kazanır. Bir zahmet bu kadar da vasıfsız olmaz. Yani o Fransa bile vasıfsızın tek olursa cidden oyunu bırak. Paris'i kaybetti adam. Şey diyeyim. Abi burayı sövmeye mi geldik yoksa? Hollanda aslında biraz sanki. Hollanda'yı arkasından vursak mı lan? Birleşik Krallık Hollanda'ya gelsene. Abi gel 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 gel.
Birleşik Krallık güzel bir ordu getiriliyor. Hadi. Hadi lan Fransa. Hollanda bitti. Geç kaldım. Bari orduları basıp beklesin. Allah biraz bırakın abi biraz. Hadi. Fransa sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Oldu tamam. Tamam ben de buradan geçip Fransa askeri erişim. Tamam barış uğraşamam. Nerede toprağı varsa da var. Bana ne? Böyle bir ordu biriktirdik. Yani Almanya neden bir anda hareketlilik çıkardı? Ne gerek var? Bir yana. Savaş. Almanya güçsüz düşecek bak. Savaş. Ciddi misin? Ya aman çok. Bundan da az. Ha, aynen. Ha? Kim bir de izninizle git. Savaş savaş. Bunu da bitirdik. Geri kalan oyunu orduyu Danimarka'da kullanmayı düşünüyorum.
Danimarka gel ya. Çok da umurumdasın var ya. Ha, aynen yıkılan devlete yardım edeceğim. Reddet. Vur. Vur demiş biraz. Oldu getirmiyorsun değil mi başka? Adam bir anda bir sürü oldu. Yağdırdı üstüme. Hop. Ha. Kim? Savaş falan mı? Yok. Ve geçmiş olsun. Sen şuraya git. Oldu biz de eyalet istiklal. Şurayı asimile edek. Yes, tamamını alabiliyoruz. Böyle bir devlet kurmuş sayılıyoruz. Yani bizi tanımayan bir devlet varsa mantıksızdır yani. Burada dev gibi devlet kurmuşuz ve tanımıyorsun düşün. Dev gibi devlet tanımayan bir kişi var. Boşuna mı kurdun yani o devleti? Hadi lan, İzlanda'da var mı? Var mı? Çok kolay. İlk önce şuraya asimile et, asimile et. Go go go. 10.000 oldu ile İzlanda seferi. Yapabiliriz değil mi? Yaptık bile. Gitti gitti. Gitti gitti.
Selam millet. Şimdi bağımsızlık savaşı yapıyoruz. Bu savaşı yenmemiz gerek. Sonra ondan buradan da gelin. Düşündüğüm gibi. Burada biraz ordusu var. Bağımsız olmak cidden bu kadar kolay mıydı? Ama Berlin'i alamadık be. Neyse bağımsız olduk. Burası kimin? Herhalde Birleşik Krallığı'nda. Bugün bu kadar bir video yeter mi? Hayır, 25 dakika yap. Neden barıştık biz? Daha Almanya'nın bitirecek toprak. Bir de biz da barış antlaşması bitip savaş ilan edene kadar yine güçlenmiş olur. Neyse güçlü halini yutarız. Daha da güçlü bir şey oluruz. Güçlü halini yutup. Ben bu Almanya'nın başkentini alacağım. Hatta orduları bas. Ne bekliyoruz? Adama öyle bir geleceğiz ki bir anda önünde binlerce oldu. Şöyle kalacak adam. Ne olduğunu anlamadan bir anda yok olacak.
Hadi. Hadi hadi hadi. Biraz daha dayan. Biraz daha, biraz daha. Ay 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 ay. Tamamını oldu yuh. Etrafımı Fransa ve Birleşik Krallık saldı. Saldırmazlık, saldırmazlık, ilişki gelişti. Biz de o zaman İsveç, Finlandiya'ya gideriz. Sonra Estonya, Letonya, Beyaz Rusya ve sonra Slovakya, Hırvatistan, Slovenya, Avusturya. Sonra yolumuz kapalı. Biz onu yapana kadar zaten Rusya Kafkasları da almış, Kıbrıs'ı da almış, Romanya ve Yunanistan'ı da almış. Önümüz kapanmış bir şekilde oluruz. Fransa da İtalya'yı almış. Kalmış oluruz. İspanya'da Portekiz almış. Yani öyle kalırız bu muhtemelen. Nasıl çıkacağız bu yerden bilmiyorum ama tek çaremiz sanırım ilişki geliştirmek. Ve bu video burada biter. Bye. Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirim zillerini açın ki iyi videolar gelsin. Ve saat 10.43 şu anda. 10.43'e kadar karanlıkta video çektim sizin için ve bye bye.